Arkadaşlar merhabayın. Şimdi Call of Duty Warzone oynuyoruz. Şu anda canlı yayına geçtik mi? Bakayım. Evet, şimdi şu sesi bir kapatayım. Arkadaşlar bu oyunu daha dün gece fark ettim ve indirdim. Yani daha inanır mısınız? Yepyeni oyun. Yani dün gece bazı YouTuber'lar internette çekmeye başlamışlar. Ben de dün gece fark ettim. 80 GB'lık bir oyun. Şimdi bunları aldık. Armor almamı söylüyor. Hemen başlayalım. Evet. Şimdi ne yapıyor? Armor. Ha. Çok güzel. Şimdi bu training mode, önce oyunu anlamaya çalışıyoruz. Yani ben de çok iyi bilmiyorum inanın. Yani her şey yepyeni. O yüzden tık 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 yapacağız. Şuradan şunları alalım. 4 numarada ne varmış? Bunu tamam, bunu takıyor. 5 reload, tabanca 1 2 standart. Biz normalde Halit Taşkın hoş geldin abi. Normalde biz şey yapıyorduk. Call of Duty Mobile oynuyorduk. Facebook'tan da benim orada da kanallarımız var. Kaya abi kanalından, Oyun Dünyası kanalından. Bu oyun yepyeni. Yani o yüzden şimdi ilk bakış bu. Yani oyunu oynuyor değilim. Aa, Berat sen misin canım? Drop tab. Drop stack. Drop all. Recast. Q ne yapıyormuş? Equipment yok. E tuşu bunu yapıyormuş. Drop stack all. Buradan çıkmaya çalışacağız. Kaya merhaba canım.
Şunları çevirelim. Kendimi Hitchcock gibi hissettim. YouTube'un ünlü kanallarından Hitchcock vardır. Ama yok. Hadi be. <laughs> Yap hadi. Ama niye kalmadı? Şuradan alalım dur. Primary weapon'a geç dedi. Tabi oyun şu anda İngilizce. Şuradan şunu indirdik. Bunu nasıl açacağız? <laughs> Abicim bu oyun daha yeni geldi. Call of Duty sıkıcı. <laughs> PUBG ile işim yok. Onu ben belirteyim canım. PUBG olayı bitmiştir. Ben onu belirteyim sana. Gerçekten hiç uğraşmak istemiyorum PUBG ile falan. Hatta bu oyun dediğim gibi daha yepyeni çıktı. O yüzden training modunda takılıyoruz. Şimdi şurayı F, G, Neo Equipment. Burayı nasıl açacağız acaba? Benden ne istiyor? Drop stack, drop cast. Şunları da indirdik. Şimdi şuradan çıkalım. Leave game diyeyim. Konuyu bir anlayalım. Yani şeye gireceğim. Battle Royale moduna gireceğim arkadaşlar. Bekleyelim. Battle Royale. Bir maç açacak. Şimdi 150 kişi anladığım kadarıyla normaldeki yani diğer Battle Royale oyunlarında nasıldı sistem? 100 kişi birbirimize karşı savaşıyorduk. PUBG olsun, efendim nedir o? Call of Duty'nin mobile olsun. Yani cep telefonundan da oynanıyor. Yok işte Fortnite'dır vesairedir. Oralarda genelde 100 kişi oluyordu. Yani 100 kişiye karşı savaşıyorduk. Bu oyunda 150 kişiye karşı savaş söz konusu. Enteresan. Verdansk. Burası tek harita. Nasıl başlayacağız?
Ha, searching for a match. Maç arıyor şu anda. Eğer olursa ilk Battle Royale mücadelemizi yapacağız arkadaşlar. Canım Roblox şu anda düşünmüyorum ya. Yani Roblox'a pek işimiz kalmadı maalesef. Çünkü yani izlenmiyor. Yani verdiğim o kadar büyük emek var. O emeğin karşılığında hiçbir şey gelmiyor bana ve ben çalışmak, üretmek mecburiyetindeyim. Onu ben belirteyim. Yani o benim için sıkıntı. Dolayısıyla Roblox artık pek düşünmüyorum. Ve giriyoruz galiba. Evet. Squad mode. 3 kişi çalışacağız. Şu anda Avrupa serverındayım. 137, 150. 150 kişi lobide bekleyeceğiz. Ondan sonra standart, yani PUBG'deki gibi, Call of Duty Mobile'daki gibi otomatik olarak gireceğiz ve başlıyoruz. Şimdi bu beta test. Survive modundayız. Buraya atlayacağız. Etrafta bir gaz bulutu olacak. O gaz bulutu <clears throat> pardon, alanı kısıtlayacak. Dolayısıyla oradan birbirimize karşı mücadele edeceğiz. Silahları tanımıyorum. Şimdi şuradan paraşütü kesip bunun üzerine atlayabiliyoruz. Şimdi buradan da tabii bizim arkadaşlarımızı da bulacağız. Allah, ortalık karman çorman. Uuu, oyun fena. Oyun fena. Peki birbirimizi kaldırma var mı acaba? Şimdi peki öldüğümüz zaman ne oluyor? İndirme uçağı tekrar geliyor anladığım kadarıyla. Evet, uçak geldi. Tekrardan mı iniş yapıyoruz? Haritayı tanımıyoruz. Silahları tanımıyoruz. Hepsini anlamaya çalışacağız. Tekrar atlıyoruz galiba. Evet. Şimdi nereye atlayalım? Storage Town, Superstore, Airport, Train Station, Promenade West, Promenade East. Aa, hastane varmış. Mağaza varmış. Aa, TV Station var. Stadyum var. Ay çok güzel. TV Station. Eski haber spikeri olduğuma göre TV Station'a atlayabiliriz. Atlıyoruz. Şimdi primary weapon, yani ilk silahımız. Tabi silah bulamadığımız için. Şimdi şöyle Heh, paraşütü kesip atlıyoruz arkadaşlar. Evet. Şuradan ağır makinalı aldık ha. Burada ne varmış? Sandıklar var. Bunları acaba otomatik mi alıyor? FN Scar. Ha, Scar falan gelmiş. Para da aldık. Parayla da ekstra bir şeyler alabildiğimiz söylendi. Hepsini yavaş yavaş anlayacağız. Heartbeat sensor. Kalp sensörü. Kalp atış sensörü. E ile kapıları açabiliyormuşuz anladığım kadarıyla. Evet. Şurada bir arayalım bakalım kim var kim yok. Buradan armor plate 4'e basarak armor'u yerine koyuyoruz. Tam gerçek hayattaki gibi yapılmış, öyle söyleyeyim size. Armor zaten böyle yapılır. İkinci silahımız. Millet yardırmaya başladı ya. Şu neymiş? Machine gun. Şunu alalım. Hop. Aa, bu kadar kolay olmamalı ya. <laughs> Ne ara geldin, ne ara gördün arkadaş. Oyun enteresan. Ömer Faruk Kaya. Hoş geldin abi. Aa, yakalandık. Aa, vurdular ve hapse tıktılar bizi. <laughs> Enteresan. Şimdi hapishaneden çıkacağız o zaman, öyle mi? Aha, Roblox'taki Mad City geldi aklıma. Hapishaneden kaçış arkadaşlar. Oo, ne oluyor burada, ne dönüyor? Birazdan o çok sevdiğim filmdeki arkadaş gelebilir. Ne yapıyoruz? Oh, çok güzel ya. <laughs> Oğlum kim sıkıyor lan bize? Allah Allah. Hı? Şimdi bu arkadaşları indireceğiz galiba. Ama yani şimdi bu oldu mu şimdi yani? Ha, loot aldık öyle mi? Çok güzel. Spectate yapalım. Bu arkadaş şimdi izliyoruz.
Oyun çok güzel yani, tavsiye ederim. Yalnız 80 GB arkadaşlar. Onu belirteyim. Yani bu indirmesi bile büyük zaman aldı. Ben gece saat 3.30'da şey yaptım. İndirmeye verdim. Saat 10.30-11 şu an. İnanır mısınız? Ancak indirmiş. Yani ki 50 megabit download hakkım var. Grafikler efso. Bakın ilk defa girdiğim için oyuna daha yeni tecrübe ediyorum, onu belirteyim. Grafikler hakikaten efso arkadaşlar. Ağır makinalar var. Silahları tanıyacağız. Zaman geçtikçe silahları da tanıyacağız. Ona göre bir güzellik yapacağız. Yani dediğim gibi bu ilk bakış oyuna, anlamaya çalışıyoruz. Türkiye'de başka şu anda bunu yapan var mı bilmiyorum. Sanmıyorum da. Şu anda ilk olarak Oyun Dünyası kanalında izliyorsunuz arkadaşlar. Bildiğimiz Battle Royale aslında. Activision'ın kendi tamamen imkanlarıyla geliştirdiği bir oyun. Battle.net account'unuzla giriyorsunuz. İnternete yazarsanız eğer Call of Duty Warzone W ile yazılıyor. Sizi Battle.net hesabınıza gönderecek. Facebook'la falan kaydolabiliyorsunuz. Google'la kaydolabiliyorsunuz. Kendinize bir account açıyorsunuz. Battle.net account'u açıyorsunuz. Oyunu indiriyorsunuz ve başlıyorsunuz. Bu kadar yani. Grafikler şu anda çok yüksek kalite anladığım kadarıyla. Yani ben de öyle açık. Ekran kartım müsaade ettiği için. Evet. Burası Rusya galiba. Şurada Kiril alfabesi gördüm. Evet. Çok üst kalite grafikler yalnız. Yani gerçekten. Hani Activision'dan bekleyeceğimiz şey buydu zaten. Daha azını beklemiyorduk da. Yani ben bir Battle Royale oyununda ve de online oynanan bir oyunda bu kadar yüksek kalite beklemiyordum. Araçlar kullanabiliyoruz bunun gibi. Helikopterler var. Zaten Call of Duty Mobile'da da vardı biliyorsunuz. Helikopter kullanabiliyorduk, araçları kullanabiliyorduk, her şeyi. Şimdi bir buggy ile gidiyoruz. Bakalım nereye gideceğiz. Orada alan işaretledik. Evet. Sesler müthiş. Aracın sesleri de çok iyi.
Arkadaşlar like'lar alabilirsem sevineceğim. Bakın ilk defa sizin için açtım oyunu. Üçüncü şahıs görünümü var. Aslında bunu değiştirmek icap ederdi. Çünkü birinci şahıs. Bu iyi değil. Etrafı pek göremiyorsunuz. Bu neymiş bu silah? Supply box. Ha, Heart of the Beast. Canavarın Kalbi adlı bir silah. FN Scar. Zaten bu Call of Duty şeyde de vardı biliyorsunuz. PUBG'de de vardı. Scar. Scarlet. Ya çok çok kaliteli ya. Çok çok kaliteli ya. Yani onun için diyorum arkadaşlar bak. Şey istiyorsunuz ya Celal. Yani PUBG diyorsunuz ya abi unutun PUBG'yi falan. Ya PUBG artık devrini tamamladı ve o kadar çok hileci bilmem ne var ki ya uğraşmak bile istemiyorum yani. Hani hiç giresim bile gelmiyor. O yüzden bırakın onları. Bak bu yeni oyunlar gerçekten efsane. Özellikle de bu Call of Duty Mobile tavsiye ediyorum. Dün geceden itibaren yüz binlerce izlenme aldı. Belki milyon defa indirildi oyun. Ve insanlar başladı oynamaya yani. Düşünün. Dün gece yayınlandı ve hemen insanlar izlemeye başladı. Haritayı tanımaya çalışıyoruz şimdi. O burası da var ya Los Angeles gibi ha. Çok iyi. Zerre takılma yok. Call of Duty Mobile'da mesela böyle bir sıkıntımız vardı. Zart surt takılıyordu. Burada hiç öyle bir şey yok. Oo, A-10 Thunderbolt uçaklar var galiba. Sniper modumuz çok iyi. Şu az evvel atladığımız televizyon binasının orası. Taba bastığımızda görebiliyor muyuz? 33 58 1.
Çok güzel. Emre hoş geldin canım. Roblox oynamıyorum canım ben ya. Roblox yani izlenmiyor. En son mesela bir video attım. Süper kahraman videosu görmüşsünüzdür belki, bilmiyorum. Yani 500 izlendi. Dolayısıyla artık Roblox maalesef. Scary Teacher videosu gelecek bugün. Çok da keyifli ve komik bir video oldu. Saat 3'te yayında olacak arkadaşlar. İzlemenizi tavsiye ederim. Şurası Dock galiba. Anladığım kadarıyla. Bir sorun mu var acaba bu şeyde? Allah Allah, çok enteresan. Takıldı gibi sanki.